What's behind those blue eyes? What's behind those blue?
E tam da burada durmasın mıydı? Selam. Dedim normalde bugün çalışacak. Ondan sonra dedim ki bari dedim dışarı çıkıyoruz, en azından değerlendirelim, vlog çekeyim. <laughs> Yavrum bu kaç gündür dışarı çıkmıyorum dedim, bir gezdirelim. Değil mi çocuğu? Bayramlıklarını da giymiş Allah. Allah'ım kurmuş ya. Kızım. E yedim bütün hepsini. Oha, sürdüğünün bir anlamı kalmadı. Ne yapıyorsun? Hmm, afiyet olsun. Şey ne derler ona? Şimdi biz şimdi geliyoruz. Arabayı alacağız. Öyle şimdi geliyoruz yani, yoldayız. Süreceğiz abi. <laughs> Yok süreceğiz. Ben niye köylü gibi konuşuyorum abi, süreceğinize diyorsunuz falan filan diyorum. Ha. İyi geliyoruz. Gelelim. Zaten karşılaşacağız yani. Tamam. Tamam, sıkın hadi bak. Okey. Sürtmek bizim işimiz. İstediğimizi yaparız. Bu arada sınavlarım bitti benim. Ee, normalde bir haftadır falan sınavım vardı. Ama bundan sonra artık <laughs> okula gitmeyi düşünmüyorum. <laughs> Bu serüvenim burada sonlandı. Öyle işte. Şimdi biz yola çıktık. Gideceğiz. Araba bir yerdeydi. Onu alacağız. Öyle. Sen ne diyorsun? Bu dilini unuttu. Neyse dur birazdan açılır. Daha dur ısınma hareketleri.
Ne demek?
Şimdi arabayı aldık.
Şöyle başlık atmışlar. Tatile doyacak.
Şimdi gidiyoruz bir yere. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben sürekli hep aynı şeyleri giydiğimi fark ettim.
Onu da geber.
Bakar mısınız Allah aşkına?
Ya, <laughs> harbiden yılbaşı
Bak. Sürekli hep aynı şeyler var üstümde. Lan gardırobumda o kadar eşya var.
diye gidiyor. Mesela
Bir tane gidip bir gün bari farklı giy- giyemiyorum. Yok.
bayram tatiller var.
Olmuyor. Ben yine bunları giydim çıktım. Çünkü şunu zaten fix bir giyiyorum.
Bayram tatilleri
Bunu, bunu bayağıdır giymiyordum.
mesela
Bunu bayağıdır giymiyormuşum bu arada. Onu fark ettim.
anma genç spor bayramı Perşembe günü.
O yüzden bu kışı bununla <laughs> geçireceğim.
Madem Perşembe öyle Cuma da oradan bağlayıp dört gün hop diye kaçacaklar.
Bir tane oversize bir tane montum var. Onu çok giyiyorum. Çünkü yorgan gibi.
Peki.
İyi ısıtıyor. Ama baktım bu da iyi ısıtıyormuş.
Güzel. Vallahi güzel.
Gardırobumda duruyordu, fark etmemişim. O yüzden bunu giydim.
Efendime ee, bakalım başka zaten bayram.
Yani bir haftadır falan bunu giyiyorum. Öyle. Burada hava yağmurlu.
Cumhuriyet Bayramı. Yani iki bin yirmi ikide çok tatil var demişler.
Bok gibi bir hava var.
Çok tatil var da siz
Ama bütün herkes dışarıda, ben anlamadım bu işi.
ne hayal ediyorsunuz?
Bu insanların işte olması gerekmiyor mu?
Gerçekten merak ediyorum.
Bunu bilmiyordu. Sen ehliyet kursuna gitmeden ehliyet almıyor, onu bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Hayır, parayla aldı.
Para.
Sen nasıl aldın?
Ben hiç gitmedim ki bir tane.
Gitmedim.
Ben gittim sürücü, sürücü kursuna gittim.
Nasıl veriyorlar?
Bana dedim parasını vereyim, ehliyeti veririz olur mu dedim. Nasıl yani dedi. Ya ben dedim gelip uğraşamam onlarla dedim. Ama dedi, dedim havasını boş ver, kaç para dedi. Oradan parasını iki buçuk bir şey demiş. İki buçuk vereyim dedim, ben gidiyorum dedi. İyi tamam dedi.
Yani biz şimdi Allah'a emanet mi gidiyoruz, ben onu anlamadım.
Sen senelerdir öyle gidiyorsun yine.
Oha, ben bunu bilmiyordum.
Kurstan mı aldık?
He, ne bileyim, sizin zamanınızda kurs yok muydu? O demek ki o doğruymuş.
Niye para olunca?
Kasaptan ehliyet almak bu olsa gerek.
Para olunca insanlar parayı veriyor. Ehliyet almak değil ki.
Oha ulan.
Çok saf ve temiz.
Ben bir de ucuza gelsin diye sözüm ona ama <laughs> götüme girdi. Sakarya'ya gittim sınava.
Yok yok daha var.
Bir de hocam bana şey dedi, ben iki kez e, ehliyet dersi aldım. Ya o kadar alabildim. Çünkü zaten sürmesini biliyordum. Hızlandırılmış ders aldım.
Çocuklar hala kötü zannediyor.
Hoca beni bekliyor on saat falan filan, yok sürü, sürüş dersi için çağırıyor. Ben hiçbirine gitmedim. İki derse girdim diye kendimi suçlu hissettim. Babam derse girmemiş. Ehliyeti para verip de almış. Wow.
Evet ama
Vay be, enayiymişim, farkında değil. Ben onu söylemeyi unuttum. Biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. <laughs> Aa, atıyoruz. Bir tane alışveriş merkezi var, oraya gideceğiz şimdi. İsmini vermeyeyim. Sonra benim üstüme falan saldırıyorsunuz siz. Ondan sonra yoğun ilgiden. <laughs> Bak bak bana bakayım. <laughs> Bu bakışa. Şeye gidiyoruz. Ne? Ne? Hilltown. Hilltown'a gidiyoruz. Hilton'a.
Babamın deyimi, evet deyimiyle Hilton.
Evet, Hilton. Hilltown'a gidiyoruz. Hilltown diye bir alışveriş merkezi var ya, işte oraya gidiyoruz. Oraya bayağıdır gitmiyorum. Bakayım orada durumlar neymiş. <laughs>
Ne yapıyorlar mı?
Aynen, ne yapıyorlarmış bakalım. <laughs> Şimdi daha göreceğiz. Bütün herkes orada.
Bizimkiler sizinkiler orada mı? Bakacağız.
Ben anlamıyorum. Cidden anlamıyorum. Bakın saat şu an kaç biliyor musunuz? Saat bir kırk. Ama bütün herkes dışarıda. Lan bunlar okumuyor mu? Bunlar çalışmıyor mu?
Volkan bunların arasında arabayla çalışan var, oradan oraya giden var.
A V M'de kahve içerken mi çalışıyorlar?
Mesela her bir çalışanın izin günü farklı zamanda olur.
<laughs> Ya sus sus, tamam sen bir şey bilmiyorsun.
Bunları eklemen lazım.
Sus ya, sus tamam. Tamam sus ya. Lan sinirlendin mi? Sinirlendin mi?
Hayır güzel.
Bak seni sinir ederim.
Zeki olduğum için sinirlendim.
Bak seni sinir edip ağlatırım.
Az kaldı. Birazdan varız herhalde bir on dakika falan. Neyse gittiğim yerde açacağım. Şimdi biz geldik. Adem'in şey bir tane bir bileklik vardı. Onun fiyatını sordum.
Biraz da bana
Bir fiyat çekti. Size yemin ediyorum yalı fiyatı. Abartmayayım da pahalıydı yani. Oğlum dolar artınca yemin ediyorum var ya ne bok yiyeceğimi şaşırdım. Allah çarpsın iki liralık suya yakında on lira vereceğiz. Hoş veriyorum ben. on beş lira dışarıda. Dışarıda bir yerde su içtiğimde falan tükürüğümü içeceğim artık. Ya su almayacağım. Abi bir su alıyorum, susuyorum. Yemin ediyorum suçlu hissediyorum. Çünkü suyun tanesi olmuş dışarıda on beş yirmi lira. Allah'ın suyu. Yemin ediyorum sıçacağım böyle işe ha. Böyle bir şey mi var ya? Neyse bazen doların artması işime geliyor ama şu an hiç işime gelmedi. O yüzden biraz mutsuzum. Hah, yine mağazaya gidiyoruz. Allah bilir ne kadarlar. Bu arada şöyle bir algı oluşmuş artık bende. Şimdi bir şey alıyorum ya mesela. O aldığım şey bana uygun geliyor. Halbuki uygun bir şey değil. Ben sadece bunu aklımda böyle uygunlaştırıyorum. Sonra millet de bana diyor ki bu çok pahalı, sen salak mısın buna bu kadar para verdin falan. Halbuki doğru söylüyorlar. Ben normalleştirmişim. Ulan her gün gidiyorum. Dışarıda yemeğe beş yüz kağıt, üç yüz kağıt veriyorsun. Yuh. Yuh. Bir de bunu her gün yaptığını düşün. Ulan tabii para kalmaz. Bir de bunu normalleştiriyorum, artık sinirleniyorum kendime. O yüzden biraz daha tutumlu olmaya karar verdim. Ama akşam yine sürtmeyi... <laughs> Yok. Ee, bunu biraz azaltacağım artık. Aa tipime bakayım. İyi. Herkes işine baksın. Bayağıdır Boyner'e gelmedim. Size bir şey söyleyeyim mi? Boyner'de efsane şeyler var. Mesela bu. Aa cebini beğenmedim gerçi. Yo güzel. Ama bu da çok sünepe gibi duruyor. Güzelmiş ama. Jack Johnson. Bakın fiyatı ne kadarmış. Bakayım bakayım. Ne kadarmış? Kesin bunu iade etmişler çünkü fiyatı yok. Aa varmıştır. Temiz ürün helal. Ha, zaten beğenmemiştim. <laughs> Abi bizim bir tane arkadaşımız var. Bir yere gidiyoruz mesela. <laughs> Bir şey beğeniyoruz, bakıyoruz falan filan. Sonra bakıyoruz fiyatı böyle gereğinden fazla. Böyle hmm, beğenmemiştik zaten. <laughs> Şimdi aklıma o geldi Allah'ım. Ama güzelmiş o. Alınır. Bu arada söylemedim de üç yüz lira. Güzelmiş. Polarlı, daya-, dayanıklıdır bence. O yüzden verilir o para. Bilmiyorum, şurada bir tane sivit var, onu çok beğendim. Bir şey söyleyeyim, ben bunu ilk defa görüyorum. National Geographic mi marka çıkarmış?
Ben indirimde bu.
İlk defa diyorum, National Geographic şey yapmış. Marka çıkarmış. Ben bunu beğendim.
Umarım bu webde vardır. <laughs> Şu an elimde taşımak istemiyorum. Ve onu alacağım. <laughs> Ben şu arkamda duran markayı falan filan pek sevmem. Böyle çok dağcı ve böyle gereksiz böyle kışlıkmış gibi geliyor bana. Biraz böyle şeymiş gibi. İnsanlar böyle günde, gündelik yaşamda falan giyiyorlar ya mesela şunları. Çok şey geliyor bana. Ee, böyle sanki her an kamp yapmaya hazırlarmış gibi. Yani gündelik giyim için uygun olduğunu düşünmüyorum ama böyle sürekli kamp falan yapıyorsanız okey de. Ben onun haricinde sevmiyorum. Ama bu National Geographic şimdi bir tane marka çıkarmış. İlk defa gördüm. Galiba yeni çıkmış bu. Ya da Türkiye'ye daha yeni geldi. Dehşet güzel. Güzel yani. Ve parasının hakkını bence veriyordu. Çünkü biraz <laughs> tuzlu ama Kolombiya'ya göre bence bin basar. Ulan ben bir şey söyleyeceğim. İster istemez alışveriş vlogu çekiyorum yalnız. Normalde planda bu yoktu. <laughs> Bu yoktu, içimden geldi. Yani rezalet. Ay yemin ederim her yerde kuduruyorum ama. Burada bir şey söyleyeceğim. Bayağı da şu ayakkabılardan istiyordum da. Bunları tabanları böyle şey yüksek değil ya. O yüzden ben sevmiyorum bunları. Çünkü tripod düştü. Normalde bu yüksek tabanlardan normalde ben bu yüksek tabanlardan arıyordum da bu da plastikmiş. Normalde biz geçenlerde bir yere gittik. Bu Chelsea galiba deniyor bunları, şu modellere. Bu Chelsea botları ben çok seviyorum ama bir tane almak istiyorum ama çok şey geliyor bana, dandik geliyor. Mesela bunun buraları falan böyle çok yumuşak. Bir de bunların bot halleri var. O bot hallerinde bir tane Kadıköy'de şeyde gördüm. E, ayakkabıcıda gördüm. <laughs> İlk başta dedim ki ya buradan kim alıyor falan filan dedim. Sonra gittim baktım, çok beğendim. Büyük ihtimalle oradan alacağım çünkü bu Beymen'de ve şeyde Boyner'de yok o modeller. Bu Inditex markaları çıkarmaya başladı. Bu Zara, işte Bershka falan. Bot halinde. Yani daha böyle küt, Harley Davidson gibi sağlam. Bunlar biraz daha şey, böyle elastik. Botta da o elastik yapıyı sevmiyorum. Normalde mesela şey, e, bir tane geçenlerde Harley Davidson almıştım. O da şu modelde. Bunu zaten linklerini falan paylaşırım Instagram'da da. Bunu da giydim geçen gün. Benim ayağım çok ultra ince olduğu için yani ortopedik ayakkabıya benzedi. Yani üstünde bir garip durdu ve cidden ortopedik ayakkabı gibi durdu. O görüntüyü de ben sevmiyorum. Gittim iade ettim. Bir de indirime girmişti. bin iki yüz liradan altı yüz liraya mı ne düşmüştü? Hoş gerçi şimdi de indirimde ama bilmiyorum, yine olmuyor yani bana. Sevdiğim, en sevdiğim ilgi alanım şey ama evrak çantası. Bayağı da evrak çantası arıyorum ve burada şu an bir sürü evrak çantası var. Ama valiz gibi istemiyorum. Bu incelerden var ya, onlardan istemiyorum. Tabii şunun gibi de istemiyorum. Abi bir dakika, çok merak ettim. Ya bir şey söyleyeyim, yok galiba. Şu an modum düştü. O kadar çanta var lan, benim istediğim model yok ama.
Hı hı hı. Bu ne ya? Hiçbir şey zaten beğenmemiştim. Ben bunu erkek modelini istiyorum. Şunun erkek modeli. Kadın modeli ama. Bu ne? Başka model baksana, ondan zaten var.
Yok, ben bundan istiyorum.
Aldığı şeyi tekrar alma konusunda üstüne yok ablamın da. Çok güzel modeller var. Gidip onlara bakmaya gidiyor, yine aynısını alıyor. He.
Gidersin onu alırsın, daha çok olur.
Ne kadar mı?
dokuz yüz lira neredeyse.
Oh.
Yani dünya en aptal şeyi.
Ama modeli çok güzel ve bu dok ne Doktor Martens bir tane marka var ya, uf, dilim dönmedi. O işte hani etiketleri uzun olan. Onlara benziyor. Bilmiyorum, bence bu model de güzel de altı çok sert, işte bundan bahsediyordum ama Harley Davidson'ın bu modeli olduğunu bilmiyordum. Yapacak bir şey yok, şaka maka motherfucker ya. <laughs> Ama bu da gidip sürekli hep aynı modellere bakıyor.
Depoya gidiyorum da siz numara istiyor musunuz?
<clears throat> Hangisinin numarası?
Hatırlıyor musun ablamın haline isteği?
Ay ne diyor ya? <laughs> Ay ama çıldıracağım. Ama şunları beğenmedim. Bunlar galiba yeni çıkmıştı. Bunlar ne baksana.
O iğrenç.
Harley Davidson dediğin demirli, ağır, beş kilo.
Aa, güzelmiş bak.
Ne?
Yo, değil. Yakından bakınca daha güzel.
Abi zaten daha biz ona bakmadım.
Aynısı diye getir. Adam onu sordu zaten. Bu mutlu deri mi diye sordu bak.
He. Ne bu? Ne bu?
Bunu bu, o deri.
O daha iyi gibi.
Bunu daha iyi.
O
Deri her zaman daha iyi.
tam deri iyi de onu daha hoşuma gitti. Bu arada size Black Friday indirim oluyor mu?
Başladı ya.
Şu an mı başladı?
Hı hı.
Ha, ben yirmi altısında başlıyor diye biliyorum da normalde.
Her zaman önden gidiyoruz.
Ha. <laughs> Ulan normalde bunları çünkü fiyatları şey oluyor, biraz daha yukarıda oluyor da indirimli gibi geldi. Ama Black Friday'in de bu kadar erken başladığını zannetmiyordum yani. Ayın yirmi altısında başlıyor ya çünkü. Bu ne abi? Ha, how much? Bakayım ne kadar? Bakayım ne? Ne? Oha. Oha. Tuvalet terliği resmen. Kusura bakmasın da bir tane yani. Bu Birkenstock'ları bunu vermem yani. Bin, bin dört yüz dokuz. Ne? Fiyatı bile okuyamadım ama. Bak şu. Rezalet. O parayla Afrika'daki kaç tane kabile doğuyor? Size haberiniz var mı? Tamam. Bu paracıklarla daha sonra alışveriş yapılabiliyor değil mi? Kısa günün kârı. <laughs> Meğerse ben bunu eskiden kullanıyorum da varmış para. Burada ayakkabı aldım. İndirim varmış, aklınızda bulunsun. Boyner'de indirim var. Black Friday indirim erkenden başlamış burada. Ve bayağı bir indirim var. Söyleyeyim de. Bir influencer olarak influencer damarım tuttu.
İndirim haber veriyorum. <laughs> Sizin için geziyorum. İndirimleri sizin için araştırıyorum. yüz lirayı iki yüz lira ödemek. Yok şaka ya- yapmıyorum. Bu arada cidden indirim var bayağı. Ya evet arkadaşlar, ekonomi çok kötü. Abi burada bir dakika dalga geçiyorum da şu an. Bir tane gerizekalının teki var. Gelmiş dün story atmış. Ay, ekonomi çok kötü, ekonomi çok kötü, işte dolar on bir lira olmuş falan filan diye. Elinde bir alışveriş paketleri var. Beymen, Chanel falan filan. Dalga mı geçiyorsun? Oha. Gelmiş resmen dalga geçiyor. Ulan insanlar bunları alabilmek için ev taksidine giriyor resmen. otuz altı ay, kırk altı ay, altmış altı ay falan. Yuh. Bir de gitmiş almış dalga geçiyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bir yere oturacağız. Buraya bayağıdır gelmiyorum, o yüzden bilmiyorum. Ama asıl yeri galiba burada değil. Şu an Big Chef falan var burada ama anlamadım. Galiba burası dolu ama. Her yere kapatmışlar, ben anlamadım bunu. Her yerde insan... Kalkın lan. Kalkın biz oturacağız. Millet dalga geçiyor. Duydun mu? Bir, bir tane bekleyen var. Bekle, şey bekleteyim sizi. Ben diyorum ki beklemek istemiyorum. Dur bekleteyim seni diyor. Abi dalga geçiyor herhalde. Sonunda bir yere oturabildim. Boka bakarmış gibi baktım da şunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bu ne abi?
Evet, ben de aynısını
Çok garip değil mi? Gıda boyası yok, şey orijinal ama organik.
Olur mu? Bu arada gıda boyası indirdi.
Biraz boka bakarmış gibi baktım ama yani bence hiç cezbedici değil. Bunu alan varsa da aklına sokayım yani.
Fiyat neymiş?
Ben şok. Kola burada on lira. Normalde dışarıda yirmi beş lira biliyor musun bir kola?
Ne?
Normal kola on liraymış da normalde dışarıda yirmi beş lira.
Başka bir şey yok. Yok.
Al işte bak biri ne almış. Bir tane video attım ben geçen gün. Hani bir tane filtre var ya Instagram'da çok popüler bu ara. Ee, dişlerin sarı olduğunu gösteren bir tane işte siyah beyaz bir efekt ama sarıyı algılıyor sadece. Dişlerimi çekmişim. Dişlerim de böyle sarı çıkmış. Bir noktası sadece aşağılarda. Yazmış biri. Tel tak hem yakışır hem dişin düzelir. Bir zeki de sensin. Telefon kabı çok iyi değil mi? Bundan istiyorum. Ama telefon modeli bu değil.
Dön dön dön. Yine bir dakika, amacımdan şaştım. Ben mouse arıyordum. Mouse yok ama galiba. Bence birisine sorsam radikal bir karar vereceğim. Galiba cidden mouse yok. Bir şey soracağım. Ee, sizde Bluetooth'lu mouse var mı? Aa var, evet, pardon, <laughs> görmedim. Buldum. Bu arada buldum. Ama bunlar mesela iyi mi? Çünkü bunların böyle bilmem ne hızı var böyle. Mouse hareketi yapınca bazıları böyle şey oluyor. Yavaş oluyor. Buradakiler hızlıydı ama bilemiyorum. Şimdi çıkıyoruz biz. Artık yapacak bir şey kalmadı yani burada. Bir de boş boş zaten mağaza gezmeyi sevmiyorum. Böyle yoruluyorum ekstra. Alacağımızı aldık, çıkıyoruz. Bir yerde falan oturduk. Şimdi başka bir yere gidiyoruz oturmak için. Yoruldum. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Vizelerim açıklanmaya başlamış. Hiçbirine girip de bakmadım. Hiçbirine ama. Çünkü o kadar korkuyorum. <laughs> Abi sınav beni öldürdü. Cidden. Allah'tan bitti ama. Allah'tan bütün hepsi bitti de rahatladım. Bir hafta okula gitmeyeceğim. Normalde şöyle bir mevzu var. Vizelerden sonra bazı okullar tatil yapıyor. Tatil veriyor. Bizim okulda var mı bilmiyorum. Ama hiç umurumda değil. Ben kendim kafa izni vereceğim. Okula bir hafta gitmiyorum. <laughs> Normalde ben home office'e geçtim ya şimdi. E, normal işte çalışıyordum işte. Home office çalışmaya başladım. Şimdi o home office'in işleri bayağı kaldı. Bir haftadır çünkü sınavları git gel git gel git gel. Hiç bakamadım. Şimdi home office çalışmaya tekrardan başlayacağım. Neyse şimdi biz gidiyoruz. Of sonunda. Çok yoruldum.
Ya iyisin yerde ben şöyle yapıyorum ya.
Hey. Uçtu Allah.
Yani bakın iyi kötü giydiğimiz bir şeyler var.
Piercingime takıldı.
Yani şeyse ihtiyaçsa tamam eyvallah. Tamam.
Getirin lan emanetleri. Savaş başlasın. Kağıt kalem. Yani yazılı yapacağım. Kağıt kalem getirin.
Hı hı. Evet.
Ben boyumdan bu arada iyiyim.
Ha.
Boyu iyi.
Neyse.
Aynen. Atkı olması oluyor mu?
Hı?
Ne olmak?
<laughs> Atkı olması oluyor mu?
Neresi?
Böyle olur da ne yapalım ki?
Böyle çok beni böyle tutuyor.
Kim?
İşte onu geniş yapacak işte ona göre yapacak.
Neyi söyle bakayım. Bura mı?
Ha.
Şimdi dar da ondan öyle gel.
He, kalıp işte.
Hayır öyle oluyor mu olmuyor mu,
He.
Diğer türlü nasıl durur biliyor musun?
olması gerekiyor mu?
Buna sünük durur ama.
Sünük durur.
Tamam, hiçbir şey deme.
Onu ayarlar o. Kalıp gibi dursun ki en azından.
Ama adamın da omuzları dik yani öyle şey değil.
İşte o yüzden diyorum omuzların dik ya, olması
Şey olmaz değil mi?
Yani.
olur mu?
Birdenbire yazmış. Ya öyle burada bir şey yok. Ahmet'e arayak mı yok? Yapacaksınız herhalde.
Ben bunu böyle...
Sen bunun neresini şey, hayır, sadece fermuar mı şeyini mi şey yapmadın?
Ben normalde kapatmam yani bu modeli böyle.
Yok, fermuar.
Ne oldu sana sana da fermuar mı öyle şey oldu?
Tamam.
Şöyle oldu. Sen de mi senin?
E de aslında ben
Önüne ben iki fermuar koyacağım kızım. İstediğin zaman ileri, istediğin gibi geri yaparsın.
Tamam.
İki fermuar.
olsun.
Evet evet, daha güzel olur.
Ön arka olur.
He.
Anladı abla. Tamam.
Ona bakmak.
İsim neydi yakışıklı?
Olsun canım, onlar olunca da
Volkan.
Volkan.
torbaya girmiş şimdi.
Deri.
Dedim bayan ya.
Tamam, o onu yapacaksa ben
Ben diyorum ki
Hı.
erkek olurum.
Evet.
ben biraz böyle ziptirik bir şey istiyorum. Yani ziptirik dediğim şey, atıyorum burada iki cep var ya.
Aleykümselam.
Bu cep dursun, buradan bir tane fermuar istiyorum. Hani kol fermuarı gibi.
Ha, fazlasını dur.
Gelme dur, ben seni arayacağım dur.
İşte şöyle.
Hı.
Yalancı cep gibi yapsın o zaman.
He.
İçine astar olacak.
Yani şöyle.
Yalancı cep.
Uzunluğu tam, tam bel hizamda değil mi?
Yok, uzunluğu tamam o zaman, sen uzatma.
Bu iyi.
Aynen, çünkü tam bel hizamda istiyorum.
Tamam bak şöyle bak aynada, tamam.
Bu iyi.
Aha, tamamdır.
Tamam. İstersen bir santim kısa yapalım.
Hı?
Ya şu şurası işte
Vay illa öyle olmaz, yaptırmana gerek yok. Kızım mı istiyorsan yap.
biraz kalıp gibi dursun.
Hayır hayır, kendim demiyorum, o ortadan
Neresi?
Buraları.
Omuzları,
arka tarafta
Aha.
onu güzel bastır, kalıp gibi.
diyorum.
Sana bir tane ben napa vereceğim şimdi, dur.
Hı.
Güzel bir şey.
Ben Hı? Ben şey diyorum sadece siz bana burada hani görmesin diye.
Sen yakışıklı söyle, omuzları dik olsun.
Evet.
Siyah.
Dik olsun.
Tamam.
Bu ölçü tamam sana.
Hmm.
Rengi bak ya. <laughs> Yılan derisi ayakkabılar düşün, bir de yeşil.
<laughs> Siyah.
İç cep bir tane yaparsan fena olmaz bana da.
Bunu yapacağım bunu. Seninki o zaman sağ tarafa bir tane yapayım seninki. Hafif zarif.
Ben sol tarafta olsun mu?
Sol taraf olsa.
İyi olmaz. Bayanlarda sol olmaz.
Ama ben sol kullanmak istiyorum.
Seninkini tamam yapacağım ben.
Erkekte sol oluyor mu?
Olur. Seni yapacağım şimdi. Her şey aynı.
Cinsiyet hali.
Cepler aynı.
Benim canım solda istiyor abi. Sağ solu mu var?
Olmaz.
Vallahi sinirlendi.
Olmaz.
Bir yere geldik.
Aşırı sinir oldum.
Ne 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 Adama mı?
O iç cep muhabbetine evet.
Niye? Cinsiyet ayrımcılığı yaptı ablama.
Ay. Ama aşırı sinir. O büyük ihtimalle yok. Şişe tipe benziyor.
Ablam iç cep yaptıracak. Biz bu arada deri ceket yaptırmaya geldik. Özel tasarlıyor adam. <laughs> Ablam dedi ki ben iç cebe dedi cep istiyorum dedi. Ama dedi sol tarafta olsun. Adam dedi ki olmaz dedi, kadınlarda sağ olması gerekiyor. Ablam böyle. Nasıl yani, ben sağ istiyorum. <laughs> Adam diyor ki hayır ben sola yapacağım senin için.
Ama ben sağ istiyorum.
Ay pardon, tam tersi işte. Sen sol istedin, adam sağ dedi ha.
Ay evet.
Ablam sola istiyor. Adam diyor ki hayır diyor sağ yapacağım sana. Ama diyor sende olur diyor, sana sola yapacağım diyor.
Aşırı sinirlendim ya. Sana ne? Pislik.
Anne niye öyle dedi ben anlamadım.
Ne bileyim, gereksiz boş.
Şimdi biz biraz daha dolanacağız. Almam gereken falan şeyler var ve burada çok güzel vintage satan bir e, butik var şey. Sweatshirt satıyormuş. Normalde daha önce hiç butikten falan alışveriş yapmadım ama ablam güzel dedi. O yüzden şimdi oraya falan gideceğiz. Biraz bakınacağız. Bu vlog da bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, işte video beğenmeyi falan unutmazsınız. Bir zahmet unutmayın. Her hafta video atıyorum. <laughs> Neyse hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşürüz.